Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi ya Rabbi niyet ediyorum. Genel bütün müşterilerime, bütün danışanlarım, bütün izleyicilerime, kim izliyorsan, yeni izliyorsan, eski izliyorsan, bütün abonelerime geçerli ve abone olanlara geçerlidir. Özellikle kurşununu dökmeye. Cuma günü Ekim'in üçü, hayırlı cumalarınız olsun, kurşununuzu dökeceğim. İzleyen kişiler, takip eden kişiler, beğenen kişiler, Allah razı olsun, herkes için geçerli. Hem tütsülüyorum hem de sizin için kurşununuzu dökeceğim. Bütün kötülük, nazar, niyaz, ne kötülük varsa üstünüzden kaldırmaya ve en güzel şekilde mutluluk, bolluk, bereket, sağlık olsun hayatınıza, geleceğinize, sevdiğin kişiler kavuşmak, güzel mutlu olmak ve güzel geleceklere sahip olmak için niyetlendik Allah'ın izniyle. Ve buradan bütün geçmiş kötü e, huylar, kötü kişiler, kötü e, nasipler, kötü şanssızlıklar, yıldız düşüklüğü ve bütün karmalar üstünüzden kaldırıyorum. Yeni doğmuş gibi blok kaşlarınızı hepsini açıyorum. Zaten kurşunlar yeni doğuma, yani anadan doğuma gibi oluyor. Tertemiz bütün karmalar üstünüzden kaldırıyoruz. Ve her şey için geçerli, sizin için çok güzel bir kurşununu dökmeye ateşe koymuşum. Ve herkes için geçerli, abone olanlara ve falcı anne, falcı anne karışık fallar ve falcı anne üç. Her üç sayfama da geçerlidir abone olanlara olsun. Ve şimdi niyetleniyorum. Genel kim görürsen, kim abone olursan bu kurşun onların özeli olsun ne zaman izlerseniz. Falcı anne YouTube'da beni görebilirsiniz. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Male maldar avetin se fakir ucara fakir ucara afandın cefandın avetin kurba be kulama. Kere fera ve cena beravet kiti kire kere bazarlık bezarlık kandiliz kunu ke kota kirin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gasiqin iza vekab min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gasiqin iza vekab min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasada. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi afvaca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kana tevvabe. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş ilafihim rihlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezi et'amahum min cu'i amenehum min gavfi. Bismillahirrahmanirrahim.
Tebet yeda ehbi lehbi ve tebet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Seyasla naran zaten lehebi ve emeratu hamaleten hatabi. Fi ciddiha hablu min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi afvaca fesebih bihamdi rabbike estağfiruhu innehu kâne tevvaben. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fi dünya haseneten ahireti haseneten qina fil azabın nar. Qinal cenneti vel ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Ya ilahi ya Rabbi, bütün üstünüzden kötülükleri kaldırıyorum. Bütün nazar, niyaz, ne kötülük varsa büyüler, karmalar, özel isteyenler de özel döküyorum. Ne zaman isterseniz telefonun ucundan iki numaram da oradadır. Kurşunuzu dökeceğiz, ateştedir, eriyor arkadaşlar. Ve sizin için tutuyoruz ve adaçayı da yakıyoruz ve bedeniniz, ruhunuz tertemiz olsun. Buradan hemen kurşununuzu hazırladık ve döküyoruz. Allah'ın izniyle herkes için geçerli. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda و Peygamber çevge hasad و بخیل betinde. Havar Xuda و Nebiye Peygamber ve sahabiye ya kim izliyorsa onlar, onların bütün geleceği mutluluğu ve güzel bolluk bereketten olsun. Bütün kötülükler, karmalar, şanssızlıklar, kötü enerjiler, kötü büyüler, kötü insanlar, kötü cinler, kötü hayvanlar karmasını sizin üstünüzden kaldırıyorum. Herkes için geneldir ve özel isteyenlerde döküyorum. Kim istiyorsan hepiniz için geçerli. Ve bak görüyorsunuz maşallah böyle patladı. Bir patladı, bir patladı. Arkadaşlar hepinize çocuk isteyenler boy boy evlatlar olsun. Sevgililerini buluşmak ya kavuşmak isteyense isteyen kişiler Allah kavuştursun. Sevdiğiniz kişiyle küsmüşse barışmaya ve birbirine kavuşmaya ve muradınız varsa, dileğiniz varsa maddi manevi bolluk, bereket, sağlıkla hayatınızda olmaya dolu dolu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Malem aldır avetin se fakir ucara fakir ucara. Afandın cefandın avetin kurba be khulama kere feravecine beravet. Keti kire kere bezel kandı nis konuk ya tevil hefkirim. Bütün karmaları üstünüzden kaldırdık. En güzel ruhunuz, bedeniniz olsun. Özel değil. Bu genel herkes için geçerlidir. İzleyen kişiler herkes için olsun. Ama abone olanlara özel olsun. Hepinizi çok seviyorum. Umarım izlersiniz. Çünkü bak ter döküyorum. Görüyorsun bu kadar dakika önünden durmuşum. Eriyene kadar, yapana kadar umarım izlersiniz.